Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, her birimizin birin içinde birler olarak seyrettiğimiz bir alemimiz var. Aslında rüyayı gören ruhtur. Ruh adına seyredenler, vesile olanlarız sadece ve kendi bilinç durumumuza göre bir seyir içerisindeyiz. Eğer seyri gerçekleştirdiğimiz bu alemde Rahmani mana bizim için açılmasaydı, bizim Rabbimiz Rahman değil, Rabbimiz şeytan olurdu. Dikkat ederseniz Rahman, yani an gerçeğiyle Rahimi mananın açığa çıkışı zaman içinde tabii ki, yahut da an içinde şeyleri görme durumunun açığa çıkışı, şeytan manası gibi. Ve tabii ki alemimizdeki bütün insanlar da bizimle beraber bizim idrakimize göre şekillenen bir alemimiz olduğuna göre şeytana uyar ve neticede onun kulu olurlardı. Biliyorsunuz şeytana itaat neyi getiriyor? Hırsı getiriyor, dünyaya dönük bakışı getiriyor, nefsimizi ilah edinmemizi beraberinde getiriyor ve her türlü şeytanın hakimiyeti üzerimizde kesinlik kazanıyor. Ve biz aslımızı arama gibi bir çaba içine girmediğimiz gibi özümüzü o derece örtüyoruz ki listeler sağdan soldan sürekli bizi buluyor ve bu koşturma içinde o sağlı sollu bahçeler anlatımı gibi Kur'an-ı Kerim'de koşuşturup duruyoruz. Şu alemde hiçbir birim, yaşayan hiçbir birim bollukla, bereketle, altınla, gümüşle, sağlıkla, sıhhat içerisindeyken kendi özüne, hakikatine yol bulamamıştır canlar. Dikkat ederseniz, özermişlerin hayatlarına bakarsanız, Efendimizin hayatına yahut da gelmiş geçmiş Resul ve Nebilerin hayatlarına bakarsanız, hep bir eza, zorluklar, yakıcı tecelliler gelmiştir. Ve bu imtihanlarla bir şekilde o birimler özlerine doğru yol alabilmişlerdir. Yani Rahman'ın eğitimi, kendinden kendine olan o bilme durumu, kendine vakıf olma durumu, kıyam etme durumu sadece onun celali tecellileriyle oluyor. İstisnalar varsa da bunlar kaideyi genelde bozmaz. Şunu unutmayacağız. Bela yağıyorsa alemimize yahut da bize aşırı zorlayıcı tecelliler geliyorsa bilin ki rahmet çok yakındır. Çünkü acziyetimizi anlayıp kulluğumuzu fark etmenin yolu nedir? Teslimiyet göstermektir ve duadır canlar, dua. Altınlar, gümüşler saltanat içinde, bol evlat, para, yiyecek, sağlık, bunlar hep varken insan nasıl hakikatine yol bulabilir?
Teslimiyet duygusu nasıl açığa çıkacak bu birimde? Dua yolunu nasıl tutacak? Kısacası Rahman'ın rahmeti celaliyle geliyor ve o celale kurban olmamız lazım. Ama Musa ile Firavun'a bakın Kur'an-ı Kerim'de yahut da Nemrud'a bakın. Onların burunları dahi kanamamış. Kendi alemlerinize bakın. Böyle zehir gibi birimler vardır. Zehir derken Allah'ın zata dönük isimlerine aynı olmuş birimler diyebiliriz. Onlar da çok büyük tecellilere maruz kalmadan koca bir ömrü yaşar giderler. Nacizane benim seyrimde çok fazla gözlemlediğim bir mevzuydu bu. O yüzden bela yağıyorsa, tecelliler yağıyorsa, ateş içinde kalıyorsak ve teslimiyet bizde gelişiyorsa, secde edip ağlıyorsak ve duayı çoğaltıyorsak bilin ki bize rahmet ediliyor demektir. Evet canlar, kısa bir okuma yapmak istedim. Burada da sohbetimi sırlıyorum. Hepinizi canı gönülden, en derinlerimden çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.